Elemanla alt küme arasındaki farkı görmek lazım. Alt küme için sembol ne olursa olsun kümenin o elemanı ben orada hani böyle uyduruk bir şey yapayım bakın. Ne olursa olsun onu hep bir kümenin içine almanız lazım. Alt küme için eğer eleman diyorsanız o sembol olduğu gibi duracak. İçine karışmıyorum, görüntüsüne karışmıyorum ama kümesiz bir sembol eleman bu şekilde muhakkak küme içine alarak arkadaşlar alt küme olur. Dolayısıyla burada bir elemanıdır A'dır. bir, üç, bakın bir ve üç elemanlarını kümenin içine yerleştirirseniz evet alt küme olur. on öyle bir eleman yok ki bin on bir bu. Bunu kopartamazsınız. Resim gibi düşünün, anlamsızlaşır. Bu o yüzden yanlış. A kümesinin eleman sayısı evet altı tane doğru. on on bir diye bir eleman yok ki bunun alt kümesi olsun. Evet bu da arkadaşlar doğru. Böyle bir alt küme olmaz. Cevabımız bu yüzden B şıkkı. Liste yöntemiyle bir küme verilmiş. Kümenin bakın okunuşu şöyledir. X öyle elemanlardan oluşuyor ki. Evet bu kadar uzun düşünebilirsiniz. X iki nokta üst üste. X öyle elemanlardan oluşuyor ki, öyle elemanlardır ki bunlar tam sayı olacak ve mutlak değeri üçten küçük olacak. Böylece eksi üç ile üç arasındaki tam sayılar nelerdir arkadaşlar? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Yani beş tane. Bir kümenin alt küme sayısı nedir? iki üzerine, dolayısıyla iki üzeri beş, otuz iki olacak B şıkkı. X öyle bir eleman ki on iki ile yetmiş iki arasında ve altıya bölünen sayı nereden anlıyoruz? M pozitif, şey M tam sayı arkadaşlar altı ile bir tam sayıyı çarparsanız altının katı olur. Böylece son altıya bölünen sayı yetmiş iki, ilk altıya bölünen sayı on sekiz çünkü on iki dahil değil. Artış miktarı altışar altışar artı bir. Böylece elli dört bölü altı dokuz, bir daha eklersek on tane eleman var. D şıkkı. Bak bu da güzel bir soru. Çünkü hani küme sorusu ama aslında bence temel kavram bölme bölünebilme sorusu. Şimdi çarpımları üç yüz altmış olan X Y sıralı ikililerini tek tek bulacağız mı? Örnek vereyim bakın size. Burada şunu hesaba katmanız lazım burada. bir üç yüz altmış olduğu gibi üç yüz altmış ve bir de sıralı ikili olduğu için bunlar birbirine eşit değildir. bir üç yüz altmış varsa üç yüz altmış bir de vardır, tamam mı? Birisi A, birisi B çünkü. Burada A bir B üç yüz altmış, ikincisinde A üç yüz altmış B bir. Ben bunları tek tek sayacağım mı? Hayır. Pozitif tam bölen sayısı kadar olacak arkadaşlar burada. Neden? bir üç yüz altmış sayısının pozitif bölenleri bir, iki, üç, beş diye gider ya. Bunları sen tek tek bulunca aslında bu çarpımın elemanlarını da tek tek bulmuş olacaksın. Türkçesi budur. Bu yüzden üç yüz altmış ne? yetmiş iki çarpı beş. E, o da iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beş. Böylece bunun pozitif bölen sayısı dört çarpı üç çarpı iki, üstlerine bir arttırıyorduk. Böylece on iki çarpı ikiden yirmi dört tane bir, iki, üç nokta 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 üç yüz altmışa kadar arkadaşlar A sayısı olduğu için tabii ki yanına da bunun eşleri olacak. Böylece A B sıralı ikilileri gördüğünüz gibi yirmi dört tane A şıkkı. A kümesi bir üç A B C, B kümesi bir üç A B, C kümesi üç bir A iki B C. Bir küme diğer kümenin alt kümesi ise bu kümenin elemanları direkt üsttekinin içinde vardır. Bakın mesela B kümesi A'nın alt kümesidir. Neden? bir üç A B olduğu gibi bakın A'da var. Dolayısıyla evet B kümesi A kümesinin alt kümesidir. Sonra bakalım A C kümesine eşit demiş. Eşit küme demek sadece eleman sayıları eşit demek değil. Elemanların kendileri de eşit olmak zorunda. Evet bir iki üç var A B C'de. A B C de var A ve C'de arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar direkt eşit küme. C kapsar A'yı. Evet arkadaşlar iki küme birbirine eşitse bunlar birbirini kapsar diyebilirsiniz. A C'nin alt kümesidir. C de A'nın alt kümesidir. Çünkü her küme aslında kendinin alt kümesidir arkadaşlar. Bu yüzden üçüncü bilgi de doğrudur. Cevabımız bu yüzden E şıkkı oldu. Alt küme sayısı altmış dört mü? Bakalım A kümesi ile ilgili. Bir kere bakın. A böyle bir görüntü var. Bir de bu başka bir görüntü. Yani bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Şu X ile Y ne kadar birbirinden farklıysa bu A ile de bu o kadar farklıdır. Çünkü bu bir resim bir nevi. Bu da bir resim. Bu iki resmin görüntüsü birbirinden farklı. Bu küme sembolünün dışında olması özel bir şey değiştirmez. Bundan dolayı bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki de birlikte bakın. bir, iki de böyle bir sembolün içinde verilmiş. Demek ki toplamda arkadaşlar altı tane eleman var. Bir kümenin eleman alt küme sayısı evet iki üzeri n'dir. Bu yüzden birincisi doğrudur. İçinde bu A ve bu iki o elemanlarının bulunduğu alt küme sayısı sekizdir. Bununla ilgili şöyle deriz arkadaşlar. iki ve A zaten var ya, bu sizin cebinizde. Geriye kalan elemanlar neler? dört tane. Doğru mu? Geriye dört tane eleman kaldı. Bunlar kesinlikle her kümenin içinde olacak. Örnek göstereyim bakın. Bu, bu ve bir. Bakın gördünüz mü? Bunlar kesin var. Yanına böyle bir eleman eklenmiş. Ya da hiç eklenmemiş de olabilir. Bakın şöyle. Bunlar da olur. Sonuç olarak geriye kalan elemanları ister kullan ister kullanma durumu varsa bununla oluşturulabilecek tüm alt kümeler iki üzeri dört yani on altı olur. Bunlar zaten dediğim gibi cepte var. Bir nevi sinemaya arkadaşlarınızı çağırıyorsunuz. Ali ve Ayşe kesin geliyor. Diğerleri arada kalmış, kararsızlar, daha bilmiyorsunuz. O zaman tüm oluşabilecek kombinasyonlar, durumlar diğerlerinin alt küme sayısı kadardır. Bu yüzden bu yanlış oldu. İçinde bir ve iki elemanının bulunmadığı alt küme sayısı on altıdır. Bu sefer bir ve ikiyi sileceksiniz. Böylece geriye arkadaşlar kaç eleman kaldı? Toplam dört. Bu sefer bir ikinin olmadığı alt kümelerde iki üzeri dörtten on altı. Bazen şöyle şeyler oluyor. Soruyu bitirdim, isteyen dinlemeyebilir bundan sonrasını.
Bazen arkadaşlar şu oluyor. E hocam şimdi bir, iki, üç diye bir küme var. birin olduğu alt küme sayısı da iki üzeri ikiden dört tane diyorsunuz. birin olmadığı alt küme sayısını da dört tane diyorsunuz. Çok saçma değil mi? Yok, hiç değil. Çünkü birisi cepte kesinlikle var. O yüzden düşünmüyorum artık onu. Birisi de kesin yok. O yüzden yine onu düşünmek zorunda kalmıyorum. Yani düşünce olarak ikisi aynı şey. Sayısal olarak farklı. Göstereyim bakın, içiniz rahat etsin. birin olduğu alt kümeler bakın. bir, iki, bir, üç, sadece bir. Başka arkadaşlar bir, iki, üç. Bakın birin olduğu alt kümeler. Gelelim şimdi birin olmadığı alt kümelere. iki, üç. Ee, sonra arkadaşlar ne var? bir, iki var. Bir de boş küme var. Bakın alttaki ile üsttekinin farkı ne? Alttakine hep siz bir ekleyince üstü elde ediyorsunuz. Bak üçe bir ekledim, burayı elde ettim. Burada bir ikiye arkadaşlar ee, şey bir iki diyorum, buraya iki üç yapacaktım, affedersiniz. iki üçe bir ekledim, bir iki üç oldu. Boş kümeye bir ekledim, bir oldu. Aradaki fark bu. Elemanı herhangi iki tanesinin eleman sayıları birbirine eşit değilmiş bu kümelerin. Biraz ben görseli hani üç tane kümeyle sınırlandırayım ki hani daha iyi görün. Şimdi burası C olsun, bu küme B olsun, bu küme de A olsun. Örnek burası arkadaşlar boş kümeden farklıymış. Alt kümeleri olan boş kümeden farklı N küme. Yani buraya sıfır yazmayacağız, bir yazacağız en az. Sonra bakın diğer A kümesi ile B kümesinin eleman sayısı farklı ya. O zaman buraya bir yazabilirim. Neden? Sonuç olarak arkadaşlar orada iki tane eleman oldu artık. Yani onu B'yi sakın bir eleman olarak görmeyin. B'nin eleman sayısı burada bir artı birden iki. Yine buraya da bir yazarsak C'nin eleman sayısı gördüğünüz gibi üç tane oluyor. Bundan dolayı bir, iki, üç, nokta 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 N tane küme olduğu için aslında N'nincinin N kadar eleman sayısı var. Mesela yedinci kümenin yedi tane eleman sayısı var demek olur bu. En az tabii ki. Böylece birden N'ye kadar olan sayıların toplamı nedir? N çarpı N artı bir bölü iki. Bu otuz altıya eşitse işte buradan N çarpı, gerçi belli de ben yine de uzatayım. Buradan yetmiş iki oluyor. N ile N'in top çarpımı yetmiş iki. Tabii ki sekiz ile dokuzun. N en az otuz altı olduğunda sekiz geldi. B şıkkı. Sonlu küme demek arkadaşlar eleman sayısı bir yerde bitiyor demek. Yani on elemanlı bir küme sonlu bir kümedir. Ancak reel sayılar sonsuz bir kümedir. Ya da arkadaşlar bir ile iki arası sonsuz bir kümedir. Çünkü bir ile iki arasında sonsuz tane reel sayı vardır gibi. Reel sayı işin içine girdiği zaman bir ile dört arasına bakıyorum. E burada sonsuz tane sayı var canım. Bu sonsuz küme.
Sonra yediden küçük tam sayılar. E bunun nereye kadar gittiğini bilmiyoruz. Sonsuz küme. üçe bölünen tam sayılar arkadaşlar, doğal sayılar pardon. Bir sürü üçe bölünen doğal sayı var ve sonunun nereye gittiğini bilmiyoruz. Ama ondan küçük doğal sayı dediğimiz zaman bir yerde bitecek o. Nerede bitecek? sıfır. Dolayısıyla sıfırdan dokuza kadardır bu kümenin eleman sayısı. on tanedir. Cevabımız D şıkkı. Evet, sonlu küme olur. E şıkkında da karesi ondan büyük olan bilmediğimiz kadar sonsuz tane sayı var. Ardışık sayı denince arkadaşlar bazen sadece birer birer artanlar ya da ikişer ikişer artanlar anlaşılıyor. Yo, yedişer yedişer de artabilir. Mesela bir, sekiz, on beş, yirmi ikide bir ardışık dizidir. Aritmetik dizidir pardon. Dolayısıyla burada bir aritmetik dizi anlamamız gereken gerçekten bu tanım gibidir. Aralarındaki fark hep birbirine eşit olacak. Buna göre önce düz düşünelim. Birer birer artsın. beş elemanlı ardışık elemanlardan oluşan aritmetik dizi nasıl oluşturulur? bir, iki, üç, dört, beş. İlk elemanımız değil mi? Şimdi burada ben tek tek bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, altı, işte üç, dört, beş, altı, yedi diye mi gideceğim? Hayır, size bir örnek göstereyim. Bazen sınavda vakit kaybetmemek için kendinizce bir mantık oluşturmanız lazım. Mesela bu küme yedi elemanlı olsaydı bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, altı ve üç, dört, beş, altı, yedi olacaktı. Buradan ilham alarak söylüyorum şimdi. Küme beş elemanlı olduğunda, küme beş elemanlı olduğunda bir tane aritmetik dizi var. Küme e, altı elemanlı olduğunda bir, iki, üç, dört, beş ve iki, üç, dört, beş, altı olarak iki elemanlı bir dizi var. yedi elemanlı olduğunda e, bir, iki, üç tane dizi var. Haliyle ne oldu bakın? beş elemanlı olunca bir, altı elemanlı olunca iki, yedi elemanlı olunca üç. Küme sayısının, eleman sayısının dört eksiği kadar burada aritmetik dizi oluştu. Ben size bunu tabii ki böyle güzelce anlatıyorum. T Y T sorularında ilk başta çalışırken yavaş çalışmanızda bir mahsuru yok. Çalıştıkça, öğrendikçe arkadaşlar hızlanıyorsunuz. O yüzden ben hocam birinci testten bile yavaşım demek çok saçma geliyor bana bazen. Şu an yavaş öğrenin, sonra hızlanacaksınız düşüne düşüne. Bir de bir insan öğrenme safhasında hızlı düşünemez. Öğrendikten sonra, uyguladıktan sonra, sindirdikten sonra hızlı düşünür. O yüzden lütfen yorumlarımızda dikkate alın arkadaşlar. Demek ki e, burada ne dedik? N eksi dört olacak. Haliyle burada kaç eleman var? on iki eleman var. on iki eksi dörtten sekiz tane aritmetik dizi oluşturacak şekilde beş elemanlı küme var. Cevap sekiz mi? Hayır tabii ki. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir de olur arkadaşlar. Ve bu kaç elemanlı? altı elemanlı. altı elemanlı bir kümeden altı eksi dörtten o zaman iki tane gelecek. Sonra iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bu kaç elemanlı? Bu da altı elemanlı. Dolayısıyla bundan da iki tane gelecek. Peki başka yok mu hocam? Bak zorlasan da olmayacak. Birden başlayarak üçer üçer arta, artmayı zorlayayım. bir, dört, yedi, on, on üç. Ama on üç bu kümenin elemanı değil. Demek ki maksimum bu soruda birer birer ardışık olan ve ikişer ikişer ardışık olanları yazabiliyormuşuz. beş tane olacak şekilde toplam sekiz tane, iki tane daha on, iki tane daha oldu. on iki geldi D şıkkı. dört ile bölünme ancak üç ile bölünmeme ne demek? Bu bazen karıştırılan bir şey. dörde bölünenlerden üçe bölünenleri çıkarırız hocam. Hayır. dörde bölünenlerden dört ve üçe bölünenleri çıkaracaksınız. Çünkü şöyle düşünün. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Dar düşünelim. Burada şimdi dörde bölünenler neler? dört, sekiz, on iki. Peki dörde bölündüğü halde üçe bölünmeyenler hangisi? dört ve sekiz. Peki bu on iki arkadaşlar sadece üçe mi bölünüyor? Aynı zamanda dörde bölünüyor. Bu yüzden bu yorumu söylemiş olayım bilmeyen arkadaşlarımız için. Böylece bakın dört ile tam bölünen sayıları önce yapıyorum. yüz otuza en yakın ne var? yüz yirmi sekiz var. Eksi ona en yakın var on iki. Buradan dört artı bir. yüz yirmi sekiz eksi on iki yüz on altı bölü dört. yüz yirmi olsaydı otuz, yirmi dokuz, yani toplam otuz tane sayı varmış. Ancak bunlardan yüz yirmi e, hem üçe bölünen hem dörde bölünen son sayı. Evet, yüz yirmi. İlk bölünen sayı on iki bölü on iki hem üçe hem dörde bölündüğü için. Böylece arkadaşlar bu da on tane oldu. Bunların farkını alacağız. yirmi tane sayı sadece dörde bölünüyor olacak. B şıkkı. A A şöyle tanımlanmış arkadaşlar. Bu kümeden bir eleman seçeceksiniz. Örnek otuz üç temsil olarak seçtim. Bu otuz üç elemanının bu küme içinde kendisinden başka pozitif böleni var mı bakacaksınız. Örnek otuz üçün bu küme içinde kendisinden başka bir böleni var. üç. Eğer varsa bu A A sayısı değil. Eğer yoksa bu A A sayısı. Hemen bir örnek vereyim, doğru örnek olsun. Bakın şimdi on dört. on dördün arkadaşlar bu soruda kendisinden başka böleni var mı? A kümesinde yok. on dört burada ikiye, yediye, bire, on dörde bölünür. Ama bu kümenin içinde ne iki var ne yedi var. Dolayısıyla arkadaşlar burada on dört olur. üç olur. altı o da altı olmaz, pardon, affedersiniz. altının böleni var. üç çünkü orada. Sonra on üç var arkadaşlar. on üçün kendisinden başka böleni yok burada. on beş, yirmi bir, yirmi dört, otuz üç ve kırk beş hepsi neye bölünüyor? üçe bölünüyor. O yüzden sadece bunlar arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden C şıkkı. A N kümesi A bir, A iki, A üç nokta nokta A N'e kadar gidiyor. Örnek A dört derseniz dört elemanlı bir küme. B M derseniz arkadaşlar M elemanlı bir küme. Mesela B yedi derseniz yedi elemanlı bir küme gibi düşünün. Buna göre A X eşittir iki x artı dörtmüş, B X de x artı ikiymiş. A beş ve B altının kesişim kümesinin eleman sayısı soruluyor. Şimdi A kaç x haliyle arkadaşlar A beş dediğimiz zaman buradan ne olacak bakın A beş A bir, A iki, A üç, A dört ve A beş olacak değil mi? Yine B altı da arkadaşlar B bir, B iki nokta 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 B altı olacak. Şimdi buna göre ne, ne yapacağız? Aslında tek tek sayı vereceğiz. Sayı verirken de bak şöyle yapacağım. Hız her zaman bizim için önemli T Y T'de. Bakın e, bu ikişer ikişer artar demek. Bu birer birer artar demek. İlk sayı arkadaşlar iki kere bir, iki, dört daha altı ya. Artık bundan sonrası sekiz, on, on iki, on dört. Olay bu. Alttakine gelirsek birer birer artar kat sayısından dolayı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böylece bakın altı ve sekizler birbirine eşit oldu. Kesişim kümesinin eleman sayısı iki geldi. Güzel bir T Y T sorusu olur bundan. Çünkü B kümesinin yazılmayan elemanlarının çarpımı soruluyor. Orada da hemen hani attım tuttuluk bir şey de olmayacak. Şimdi A, A kümesinin arkadaşlar B kümesinin C kümesinin elemanları yazılmış. Noktalarda birer elemanı gösteriyor. A kümesi dört elemanlı, B kümesi arkadaşlar beş elemanlı, C kümesi de yine gördüğünüz gibi dört elemanlı. Her birinin ayrı ayrı toplamları otuzsa A kümesinden başlayalım. En çok onun elemanı belli. Burada kaç tane eleman var? dört tane, beş tane pardon. Ee, burada dört tane, doğru dört tane var. E haliyle bunların toplamı otuz olması için şu geri kalan bilmediğimiz bu iki sayıya ne kalmalı? dokuz ve on. Ancak onların toplamı on dokuzu yapıyor çünkü. dokuz ve on olduğuna göre ben dokuzu ve onu nasıl yerleştireceğim peki? bir. Yanlıştan başlayayım. dokuzu buraya yerleştirirsin, onu buraya yerleştirirsin. Ama ne oluyor o zaman biliyor musunuz? C'nin eleman toplamı on altı artı sekizden yirmi dört. otuz altı olması için buraya altı kalıyor. E bak altıyı iki kere kullandık. Bu yüzden olmadı. Demek ki oraya gelmesi gereken dokuzmuş. Böyle de anlayabilirsin. Böylece burası onmuş. Gerçekten dokuz altı daha on beş, sekiz daha e, yirmi üç, buraya yedi kaldı. Böylece B'ye de arkadaşlar iki ve dört kaldı. Bunların hem toplamları da hakikaten otuz yapıyor B kümesinin. Bizden yazılmayanların çarpımı soruluyordu. onu yazdık, ikiyi yazdık, dördü yazdık. Çarpımları da seksen. E şıkkı oldu. Küme nasıl oluşturuluyormuş arkadaşlar? A kümesi A'dan E'ye kadar diyelim. B kümesi de X'ten N'ye kadar arkadaşlar. Bunların ilk elemanlarıyla son elemanları toplanıyor. Bakın A'dan A'yı aldığın zaman buradan da N'yi alıp yeni eleman oluşturuyorsunuz. A'dan diyelim B'yi aldınız, buradan M'yi alıyorsunuz. En son diyelim A'dan E elemanını aldınız, B'den de bakın ilk elemanı alıyorsunuz. Yani birisi baştan sona ilerlerken öbürü de sondan başa doğru geliyor arkadaşlar. Böylece topluyoruz. Hemen size bir örnek de göstereyim. Sınavda bazen olayı anlamadığınızda ufak örnek düşünmeniz lazım. bir, iki, üç, dört, beş olsun.
iki, dört, altı, sekiz, on olur bu değil mi? Çünkü bakın alttaki küme üstteki el, kümenin elemanlarının iki katından oluşmuş. bir, iki, üç gidiyor. Bu iki, dört, altı gidiyor. Dolayısıyla bak beş ile ikiyi toplayacaksın yedi. bir ile burada onu toplayacaksın on bir. Haliyle aslında şunu da görmüş olduk. Birincinin birinci elemanıyla ikincinin sonuncu elemanını topladığınızda oluşan kümenin elemanı arkadaşlar en büyük eleman oluyor. Sonra yine buradaki son elemanla buradaki ilk elemanı topladığınızda en küçük eleman oluyor. Bunu da fark ettik. Yani böyle çıkarımlar yapmak lazım. Haliyle buradaki en büyük eleman bir artı m, m de n'nin iki katı olduğu için bir artı iki n olacak. Sonra yine burada da n artı iki ve bunların toplamı doksan dokuz. Bunu anladıktan sonra zaten bir şey kalmıyor. Burası doksan altı, n otuz iki oluyor. M neydi? otuz ikinin iki katı olacak altmış dört. D şıkkı. Soruyu küçümsemiyorum ama bu anlaşıldıktan sonra e, bu şekilde yorum yapılıyor ve soru T Y T için bence eleyici güzel bir soru olabilir.